Evet, Maggie geçen bu 6 haftalık süreci nasıl değerlendirir kendi performansı hakkında?
What can you say about this season? How is good for you?
No, for me, I'm happy to be here because obviously I play every game, you know.
Hı hı.
But it's something different because the football, Turkish football is different from Europe.
Hı hı.
But no, I feel good.
Ben burada olmaktan mutluyum. Yani Türk futbolu ilk başta biraz farklı geldi bana ama alışacağım. Burada olmaktan gayet memnunum.
Performansını nasıl değerlendirir? Futbol performansını.
How is your performance if you are look yourself?
My performance, what I can say? My performance, I know I can play better, but since I'm here, I didn't play my football 100%.
Hı hı.
I don't know if it's about the weather, if it's too hot or I don't know.
Hı hı.
But it will come. But I know I can play much better.
Ben daha iyi oynayabileceğimi biliyorum. Yani buraya geldiğimden beri hava şartları sıcak, ona alışma sürecim oldu. Ama ben inanıyorum ki kendimi %100 vereceğim bu sezon içinde.
Kişisel hedefleri var mı? Hani ileride ne yapmak ister Adanaspor'da ya da başka takımlarda?
What's your future in Turkey, in Adanaspor or maybe something? What do you think?
Right now, I feel about nothing. I just feel about this season.
Evet.
I don't think about the future. All I think is to help the team to go up and win games.
Şu an için geleceği düşünmüyorum. Sadece şu an odaklanıp takımımızı daha iyi seviyelere taşımak istiyorum.
Ya taraftarın kendisinden beklentisi çok. Hani kariyeri de söz konusu olunca hani bu beklentilere ne zaman karşılık vereceğini düşünüyor? Hani bir hafta bir süreç verebilir mi? Şu zaman kendimi iyi hissedebilirim dediği bir zaman.
The fans know your <clears throat> career. You are good, good footballer. They want to a lot of things. What you can you say when you are totally adaptation Adanaspor?
Well, I don't know, but I think I can help the team to score goals and win match. But it will come. But right now, my situation right now, I don't play with my whole capacity.
Hı hı.
But it will come.
Zaman olacaktır. Şu an için önemli olan şey diyor takımın diyor, takıma gol attırmam diyor, gol atmam diyor, takımı ileriye taşımamız diyor. Hepsi zaman içerisinde olacağına inanıyorum.
Peki kendisinin yani iyi hissettiği mevkisi, hani kendi mevkisi asıl nerede daha iyi oynayabiliyor?
<clears throat> What is your best position for you?
For me, But behind the striker. Yeah.
Behind striker.
Behind the striker.
Yani daha çok forvet arkası görev almayı seviyorum diyor. Daha iyiyim orada diyor.
But I can play everywhere.
Her yerde de oynayabilirim.
Peki önlerinde bir Kayseri Erciyesspor maçı var. Zorlu maç. Neler söyler bu haftaki maç için?
And you know next match with Kayseri against Kayseri Erciyesspor. Say something about this match.
Well, I think this team, they are in the bottom, so I think we are in a good spirit. We win the last game. We have more confidence.
Yeah.
So I think we got to win this game, and we don't. I think we don't need to go play this game and think, oh, they are in the bottom, we will lose easy. It's going to be difficult match, but I think we have to go there to win every game now.
Biz diyor geçen maçtan itibaren iyi bir ivmelenme kazandığımıza inanıyorum diyor. Ve bu maçı da yenerek diyor bu ivmelenmemizi devam edip yani diğer gelecek maçlarda kazanabileceğimize inanıyorum diyor. Kimle olursa olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Thank you.
Thank you.